Sen uğruydun Türkiye'nin şimdiki gençler senin nefenin yıkılmaz kalesiydin devrimi sen hiç ölmedin hala korku salıyorsun zalimlere. Korkuyor kalanlar komplodur destekliyorsa işçileri memurlar hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Dört bıçak çekip vurdular bir kişi. Celil, Cafer, İsmail, Tayfur ve Şeşi. Maktulün 15 yıllık arkadaşı. Üzerime yüklediler bu işi. Polis katilleri arıyordu. Sarhoştum, Kasımpaşa'daydım. Vapuru onlar vurdu. Ben vurmadım. Ben vursam kendi kendimi vuracaktım. Omuzdan tutun beni, halaya katın beni. Düşersem bu kavgada loy, dost anlatın beni. Deloy loy loy loy, deloy loy loy, deloy loy loy loy, deloy loy. Değirmen başında vurdular beni oy, vurdular beni oy. Kilimli çarşafa oğul oğul sardılar beni. Vurma Ragıp vurma, nartan estiyem. Vurma zalim vurma, vurma zalim vurma, nardan estiyem. Anamın atamın bir tanesiyem. Atımı bağladım nar ağacına, oy nar ağacına. Yar götürdü beni oğul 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 dar ağacına. Vurma zalim vurma, nardan esiyem oy oy. Anamın babamın oğlu oğul bir tanesiyem. Vurma hayın vurma.